Konuştuk beraber. Şimdi bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Yani bir yönlendirme hizmeti yoktu. Ve şöyle olurdu. Yan tarafa bakarsınız işte şeyde, yatakhanede, pardon bir geriye saracağım. Bizim dönemimizde seçim şöyleydi. Sınava girmeden önce bir form doldurulur ve o formda da isteğinizi belirtirsiniz. İşte Orta Doğu Elektrik, Hacettepe Tıp şeklinde sınava girersiniz. Ondan sonra da tabii fen liselilerin hepsi de orayı kazanır. Ondan sonra da oraya gidersiniz. Ve arkadaşlarımız şey yapar, yan tarafa bakar, ya sen ne seçiyorsun? Tıp, ha tamam peki ben de tıp seçeyim diyen çok arkadaşımız oldu ve gittiler. Evet. Hele bir tanesinin fizik okuması gerektiğini çok düşündüğümüz bir arkadaşımız, işte nedenleri bize saklı kalsın diyelim ama siz tahmin edersiniz, gitti doktor oldu. Hala bunu tartışıyoruz. Hayır sen doktor olmalıydın, ben olmamalıydım diye. Fakat yetmiş beş senesinden aktaracağım bir hikaye var. Bu muazzam. Yani bu, bunun üstüne ben bir fen liseli seçim hikayesi duymadım. Şimdi bu arkadaşımız şeyi dolduruyor, formu dolduruyor. Akşamdan telefon ediyor annesine. Annesi Manisa'da. Manisa'ya telefon ediyor, işte anneciğim diyor. Ondan sonra ben seçimimi yaptım. Elektronik mühendisliği seçiyorum diyor. Çünkü aslında o sırada okulda bir kız arkadaşı var. O kendisinden biraz daha genç ve bunlar şeyi hedefliyorlar. Biz işte mezun olacağız, gideceğiz Orta Doğu'da beraber olacağız diye. E, çok güzel. Peki ondan sonra anneye açıklanıyor. Yatılıyor. Sabahleyin bir kalkıyor bizim arkadaş. Ondan sonra annesi müdüriyette. <laughs> Müdüriyete gelmiş vaziyette. Ondan sonra öğlene kadar dolaşılıyor. Ondan sonra bu arkadaşımız ikna oluyor. Tamam diyor anneciğim diyor. Peki diyor. Ve formu dolduruyor. Tıp yazılıyor. Form tekrar geliyor. Tabii onun bir parası falan da var. Ondan sonra öbürkü yırtılıyor, bu veriliyor. Ee, daha sonra da bunu tabii ki şeye açıklaması lazım. Kız arkadaşına açıklaması lazım. Gidiyor kız arkadaşına açıklıyor. Bu sefer kızcağız hüngür şakır. Ne yani biz diyor işte ileride beraber olamayacak mıydık, nasıl hayaller kurmuştuk falan vesaire. Bu sefer arkadaşımız gene fikrini <laughs> değiştiriyor. Ve form gene yırtılıyor, dolduruluyor. Bu sefer gene ODTÜ elektriğe dönüyor. Ee, ama bu masalda diyeyim istiyorsanız mutlu son. Bu arkadaşımız şimdi e, Amerika'da kurulu, Türkiye'de ve Hindistan'da da şubeleri olan e, çok ciddi bir kuruluşun sahibi ve C E O'su aynı zamanda gibi bir sonla sonuçlandı. Bilmiyorum, işte gördüğünüz gibi böyle değişik şeyler olabiliyor. Ben kendi yaşamımdan bir tane anlatayım. Benim, benim başıma gelen değil ama en azından e, size yakın yaşlarda, ta o yaşlar değil, size yakın yaşlarda, işte beş altı sene önceydi, aileden biri, e, genç arkadaşımız sınava girmiş ve Türkiye altmış altıncısı olmuş. Hiç fena bir sonuç değil, değil mi? Türkiye altmış altıncısı olmuş ve babası da diyor ki, oğlum diyor doktor olacak diyor. Şimdi olur tabii, bir şey yok. Doktor olmakta hiçbir sakınca yok. Gayet de iyi. Fakat sordum, niye doktor olmasını istiyorsun dedim. Dedi ki, İşsiz kaldığı takdirde muayenehanesini açabilir. Ondan sonra o nedenle de hiçbir şekilde sıkıntıya düşmez. Şimdi bu baba bir şeyi ciddi bir şekilde kaçırmış vaziyette. Hep kendi zamanının düşüncesinde, halbuki süreç içerisinde tıp çok ciddi bir şekilde değişti. Eskiden muayenehaneler vardı ama şu anda etrafınıza baktığınız zaman koca koca hastaneler, özel hastaneler gibi şeyler gör- görmektesiniz. Dolayısıyla bu ne kadar geçerlidir? Burada tıpta okuyan arkadaşlarımız var, istiyorsunuz onlarla da konuşun. Ama eskiden böyle bir mantığı olan bir geçerlilik artık geçerliliğini kabul, kaybetmiş vaziyette. Onunla çok sıkı bir böyle tartışma içine girdik. Çünkü çocuk aslında elektrik okumak istiyor, elektronik okumak istiyor. Ee, sonunda da e, hani ben bilmiyorum bu, bu işe bir katkıda bulundum mu ama gitti okudu. Sonunda da şu anda e, Saint John, Amerika'daki Saint John Üniversitesi çok önemli üniversitelerden bir tanesidir. Orada e, biyomedikal üzerine çalışıyor. Ve sanırım da burslu olarak bunu yapıyor. Şimdi biyomedikal çok ilginç bir alan. Tam bu ikisinin kesişimi olan bir alan. Bizim zamanımızda bir tane öncümüz vardı. Nurhan burada oturuyor. Nurhan gidip de böyle elektronik mezunu oldu. Ondan sonra tıpla ilgili işlerle uğraşmaya başladı. O zaman çok hayret etmiştim. Allah Allah dedim, bir elektronik mezunu ne alaka tıpla ilgili işlerle uğraşıyor? Çünkü ne yazık ki o zaman böyle çok hani affedersiniz at gözlüğüyle bakan bir bakış açısı içinde olaya bakıyorum. Nurhan ise çok daha geniş perspektifte baktı ve e, biyomedikalin bizdeki öncülerinden bir tanesiydi. Şimdiki dünyaya baktığınız takdirde mesela Amerika'ya gidiyorsunuz bir üniversiteye, elektronik bölümü dediğiniz yer bu kadar bir yer. Aynı üniversitenin biyomedikal kısmına gidiyorsunuz, beş katlı bir bina. Çok ciddi bir gelişim yaşıyoruz şeyde. Daha ileriki slaytlarda da bunlara tekrar değinmek isteyeceğim. Ama bu değişimi kaçırmayın. Bakarken olaya belki tıp bilginizin altında acaba bir miktar da elektronik nedeniyle veya biyomedikale varabilecek unsurlar var mı? Bunları bir sorgulayın. Biyomedikal nedir? Ne yapar? Neye yönelir? Bence onları da bir ele almanızda yarar var. Peki. Ömer bir sana yeni gidiyoruz ya. Evet. Demin bahsettim Ali'yi. Ali e, sanırım bu hast- mobil hastanelerinden birinin önünde. Şu bu, bu Gana'daki mi? Maldivler'de. O kadar güzel ya, ben de gidiyorum. <laughs> Maldivler'deki mobil hastane ve diğerleri e, bu konuda çok güzel işler yapıyor ve mobil hastaneler, bunlara içine girdiğiniz takdirde tam teşekküllü, içinde röntgeni, ultrasonu vesaire gibi aklınıza gelebilecek her türlü şeylerin olduğu birimler, fully effective hastaneler şeklinde. Fakat Ali'nin merakları ona yetmiyor. Onun dışında çok daha e, ilginç ve başka bir spektrumda işler yapıyor. Tabii bu iki tanesinden bahsedebiliyorum sadece. Bir de beş on tane yaptığı değişik iş var. Bir tanesi de kitap yayınları, Anjina Kitaplar diye yayınlar. Hani içimizde başka e, meslekler seçmek isteyenler vardı. Kendisi yazar olmadı ama yazarlarla iç içe olan bir dünya içerisinde e, ilerliyor. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin çok önemli insanları İlber Ortaylı, e, Ahmet İnam, Hilmi Yavuz, Gündüz Aktan gibi çok değerli kişilerin e, fikirlerini bizlere ulaştırmak konusunda bir aracılık yapıyor. Ee, şimdi bu, bunu bir geri saralım, pardon. <laughs> Geri alabilir miyiz? Şeyde kalsın. Teşekkürler. Peki. Şimdi bu aslındaki verdiğim, benim gerçi gerek benim örneğim gerekse Ali'nin örneği e, daha çok benim kanımca. Şimdi ben bu konuda yanlış düşünüyor olabilirim ama fen lisesinden gelen insanların genelinde aslında fen ağırlıklı olup e, araştırmaya yöneleceğini düşünüyorum. Şimdi bu tabii doğru bir söylem olmadığını da farkındayım. Çünkü daha önce sonra verdiğim slaytlarda ve de kendi örneğimden, Ali'nin örneğinden olduğu gibi de yaşam öyle gelişmiyor. Çünkü yaşam sırasında tercihler, önünüze çıkan seçenekler, yaptıklarınız, yani konu başlığımız olan şey, seçenekler, tercihler aslında yaşamınızı belirliyor. Bakalım sizinkiler nasıl ilerleyecek? Şimdi bir, bir sonraki slaytta gördünüz şöyle bir ucundan. Ee, ilk dersi veren arkadaşımızı hatırlıyor musunuz? Bedirhan Üstün diye birisi söyledi ama zayıf sesli. Kimdi o? Bravo, aferin. Ne, nereli olduğunu hatırlıyor musunuz? Psikiyatrist, evet. Doğumunu hatırlıyor musunuz? Peki, buraya nereden geldi? Ee, vallahi bir Eskişehirli e, tercihi sanki ortaya çıkmış vaziyette, bilmiyorum. Bu tabii e, kader demek lazım. Bedirhan da Eskişehir doğumlu, ben de Eskişehir doğumluyum. Ee, eğer özgeçmişime şöyle kısaca baktıysanız. Ve Bedirhan benim e, or, lis, ilkokul arkadaşım. E, ilkokul birden beri de kendisiyle beraberiz. Şu şeye bakalım. Evet. Hangi, hangisi, hangimiz hangimiz? <laughs> Belli değil. <laughs> Evet, evet. Bu, bu benim, bu diğeri de, diğeri de Bedirhan. Bir, bir sonraki şeye geçebilir miyiz? Evet, bu, bu da okulda bir maç öncesi. Nedense çok ciddiyiz herhalde, önümüzdeki maçın gerilimini düşünüyoruz, düşünüyoruz. Spor salonunda çekilmiş bir resim. Ee, Bedirhan yanında ben. Ee, yanında Vacit arkadaşımız ve yanında da Tosun. Şimdi bunların hepsi bakın çok farklı yerlere gittiler. Bedirhan tıp okudu, ben elektronik okudum. Yanındaki arkadaşımız Vacit bir sene önce tıpa gitti ve dedi ki tıp bana göre değil dedi. Tercihini değiştirdi ve döndü elektronik okudu. Onun yanındaki arkadaşımız ise uzun yıllar kayboldu. Ve burada e, doğrusunu söyleyeyim, hani matematik konusunda önde olan arkadaşlarımızdan biri değildi. Ama şimdi Stockholm'da matematik öğretmenliği yapıyor. Gördüğünüz gibi yaşam ve tercihler bizi çok farklı yerlere getirebiliyor. Ee, devam edelim ve di- diğerlerine bakalım. Günhan. Teşekkürler Günhan, buradasın bugün. Günhan gördüğünüz çalışma alanlarında çok ilginç çalışmalar yapıyor. Buradan benim ilk gördüğüm kök hücre. Malum kök hücre çalışmaları çok önemli. Ve sizin de ileride ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir alan. Çünkü tıbbın gelişimi, daha sonra Günhan'ın fikirlerini de tekrar paylaşacağız. Kök hücre konusundaki gelişmeler çok çok önemli. Şimdi bazen böyle otururken yaşamın içerisinde değişimleri çok fark edemiyoruz. Onlar çünkü yani çok olağan işin parçası gibi geliyorlar. Bizim zamanımızda burada otururken D N A daha hemen hemen on sene önce keşfedilmişti. D N A'yı o zaman burada geldiğimizde öğrendik ve bizim eşlerimiz, lisedeki arkadaşlarımız onu okumuyorlardı bile. Şimdi bugünlerde ise artık sentetik hücre üretildi. Bir hücrenin içerisinden D N A'sı çıkarılıp onun yerine başka bir D N A monte edildi ve o hücre çalışıyor. Çok çok önemli gelişme. Gene kök hücreye e, varan şeyler, derinizden örnekler alıp onu kök hücre haline getirmek mümkün. Bu da yapıldı. Bunlar çok heyecan verici gelişmeler. Bunları böyle internetten ucundan köşesinden takip etmenizi ve tıp yaşamınızda veya bilmiyorum belki seçerseniz diğer medikal yaşamınızda düşünmenizi çok tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi e, Günhan sonunda e, bir sonraki slayda geçeceğiz. Pardon, onu bekliyorum. Bölüm, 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 bölüm dalı başkanı. Bahattin gene bizimle beraber burada.
Bahattin, teşekkürler geldiğin için. Ee, kendisi de Ankara Üniversitesi Rektör Yardımcısı, Hastaneler Başhekimi. Bu konularda uğraşıyor. Ee, bu seçimi yaparken şöyle bir filtreden geçirdiğimi söylemem lazım. Size bütün doksan tane arkadaşımızı sunmam mümkün değil. Dedim hangilerinizin yayınları varsa lütfen bana bildirin. Bu arkadaşlarımız da sağ olsunlar gönderdiler. Kendisi de bu konularda çalışıyor ve bu konularda da yayınlar yapıyor. Burada gördüğünüz gibi şuradaki en uzun arkadaşımız kendisi, genç hali. Ee, şu arkadaşımızı da daha sonra bir videoda izleyeceğiz, Ahmet. Tufan ise e, jinekoloji, onkoloji üzerine çalışmalar yürütüyor. Kendisi Bursa'da. Gördüğünüz gibi e, işte kırk kadar uluslararası yayını var ve onun yanında da bir sürü e, Türkçe yayını var. Orada iki tane şeyi şimdiden böyle öğrenmekte yarar var. Bir aklımızın kenarına koymakta yarar var. Bir tanesi sitasyon e, ya da citation index diye geçen İngilizce. Bir yayın yaptığınız zaman o yayın birisine yararlı olur. Onu okur ve sonunda o yayın sizin yayınınızdan alıntı yapar. Alıntı yaptığı zaman sizden alıntı yaptığını belirtmek zorundadır. Yoksa bu kopyacılık olur. Onu belirttiği zaman Citation Index denilen bir şey var. Bir yerde bunlar biriktiriliyor. Yani sizin bir yayınınız var. O yayın ortaya çıkıyor. O yayında kaç kere kullanıldığı. Mesela e, Tufan'ın bir yayını yüz beş kere refere edilmiş, kullanılmış. İkinci bir indeks daha var. H-index diye, H indeksi. O ise bunların ne kadar verimli olduğu, çok daha karışık bir şey, ne kadar verimli olduğu konusunda da bir ikinci indeks. Bunlar önemli. Ne kadar yayın yaptığınız, ne kadar e, yapabildiğiniz sizi daha sonra, çünkü hepinizin başına gelecek. Önce doktor olacaksınız ama daha sonra da işte doçent olayım, profesör olayım gibi yönlendirmeler içine girdiğiniz zaman en önemli kriterlerden bir tanesi yaptığınız yayınlar. Olabildiğince çok yayın yapmanız lazım. Türkiye bu konuda eskiden çok geri, geriydi. E, ciddi ilerlemeler kaydetti. Amerika'da ise en önemli kriterlerden biridir. Bırakın title'ınızı, işinizi korumak için bile bazı üniversitelerde sürekli yayın yapmanız zorunludur belirli dönem içerisinde. Onun için de insanlar sürekli çalışırlar ve yayın yapmaya dikkat ederler. Sefa bugün aramızda değil, Sefa İznik'te. Sefa bu slaytı gönderdi. Ondan sonra Sefa ne diyorsun bu slaytı dedim. Ondan sonra dedi ki vallahi dedim doktor oluyorsanız dedi biraz böyle sağa sola oraya buraya gitmeye hazır olmalısınız dedi. Olduğum yerde kalacağım, ondan sonra bütün yaşamımı orada geçireceğim mümkün değil. Gördüğünüz gibi zorunlu hizmet yok. İşte ne bileyim Baylor College'da e, bir fellowship almış, bir orada eğitim programına katılmış. E, gibi unsurlarla çok e, seyahat etmeyi de göz önüne almanız lazım. Ömer. Gökhan, Gökhan demin bahsettiğim arkadaşım. Bu kaç tane, kaç tane <laughs> pardon, hangi ansiklopedi okudun diyen arkadaşımız. Ama e, benim yaşamda gördüğünüz gibi hani Fen Lisesi ve giriş diye hatırla, e, deyince hatırladığım bir arkadaşım. Çünkü e, önemliydi. E, ben e, şey, Eskişehir Maarif Koleji'nde birinci girip ikinci çıktım. E, buraya da geldiğimde hani kendimi de çok affedersiniz bir şey zannediyorum. Sonra tabii Gökhan'ı görünce anladım ki burada değişik bir yaşam var. Hani burnunuza böyle bir zımpara kağıdı sürülmüş gibi Gökhan o görevi son derece güzel bir şekilde yerine getirdi. Çünkü buraya geldiğinizde kendiniz gibi çok fazla insan var ve rekabet çok fazla. Bunu ilk Gökhan sayesinde öğrenmiştim. Gökhan daha sonraki yıllarda Avustralya'ya göçtü ve psikiyatri dalını seçti. Ee, ve o konuda uzmanlaştı. Ee, gördüğünüz alanda yani e, savaşlar ve savaşların psikolojik yıkımları üzerinde e, ilgili bir yayını var, önemli bir yayını var. Ee, onun dışında da bir sonraki slayda geçersek e, orada da bir yayını göreceğiz. Tabii ki yayını yine arkadaşımız Ali sağ olsun yayınladı. Gerçek Masallar, sanırım Bedirhan da bundan bahsetmişti ama konusu çok ilginç. Yeni dünya düzeninde bilinçaltı işlemleri. Ee, hani neler olabileceğini, içinde ne kadar ilginç şeyler olabileceğini tahmin edebiliyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi sadece düşünce bir araştırmayla bitmiyor, bir yayınla bitmiyor. Gerektiği takdirde de bir kitaba da dönüşebiliyor. Yani Gökhan'dan manzaralar. Bunlar da arkadaşlarımız Ahmet, Bedirhan, Tarık ve Gökhan ee, geçen sene Avustralya'da buluşup bu sene yapacağımız kırkıncı yıl buluşmasının e, hazırlıklarını konusunda bir toplantı yaptılar. Tişörtlerinde göremiyoruz ama tişörtlerinde yazanlar da onlar. Gene aramıza katılamadı veya aslında kendisini belki burada size o, bu konuşmayı dahi yapmasını çok isteyeceğim bir arkadaşımız Civan Işlak. Civan, e, şu yanda gördüğünüz eklediğim şey gene benim çocukluğumdan kalma çok aklımda yer eden filmlerden bir tanesi. Bu filmde e, bir diplomat belirli sırlara sahiptir. Sahip olduğu sır da e, objeleri ufaltmak mümkün. Ondan sonra ve onları kalıcı hale getirmek mümkün. O zamana kadar aslında bir teknoloji elde edilmiş ve her şeyi mikron boyutuna indirebiliyorsunuz. E, fakat kalıcı olmasını temin ediyorsunuz. O diplomat bunu biliyor. Ve fakat e, beynindeki damarlardan bir tanesinde de bir tıkanma var.
Bir şu gördüğünüz gemiyi ufaltıyorlar ve insanları içine sokuyorlar. Bu geminin misyonu da gidip bu şeyi açmak. Pıhtıyı oradan ortadan kaldırmak. Onunla ilgili böyle serüvensel hale getirmişler. Çok çok ilginç film. Bir kenara yazın, yani seyretmekten sıkılmayacağınızı düşünüyorum. Ee, şimdi Civan'ın yaptığı işler de buna benziyor. Tabii o zaman bunları ya düşünmemişler ya da filmselliği açısından düşünmemişler. Fakat Civan işte şuradaki damarınızdan beyninizin içine giriyor. Diyelim bir pıhtı var. Pıhtının arkasına bir şemsiye açıyor. Sonra da onun ön tarafından gidiyor ve o pıhtıyı temizliyor. Daha sonra da arka taraftaki şemsiyeyi açtığı zaman pıhtı tamamen temizlenmiş ve beyninizde bu pıhtıdan kurtulmuş oluyor. Pıhtı niye önemli? Çünkü iki nedenle, yani bir, tabii gidip sizin duyu alanlarınızdan herhangi birini mahvedebilir. İkincisi ise bir beynin, doktorlar arasındaki söylemi ben aktarayım, hava görmüş bir beyinden hayır gelmez diye bir söylem var. Böyle bir şey var. <laughs> Bilmiyorum doktorlar buna katılırlar mı ama beyni açmadan girebilmek çok önemli. Buna girişimsel radyoloji deniyor. Ee, Civan bu konudaki uzmanlardan bir tanesi ve dünya çapındaki uzmanlardan bir tanesi. Türkiye'nin bir numarası değil diyoruz. Piyasada onu diyor. Şu anda kendisi Çin'de. Bu konuda gene Çin'deki doktorları eğitmek üzere oraya gitti. Onun için aramızda yok. Ama gene bu konuda çok değerli, yani konusunda çok değerli olan bir arkadaşımız. Evet, Ömer. Nurhan'dan bahsetmiştim. Nurhan, evet, biyomedikal alanında <laughs> çok ilginç çalışmalar yaptı. Orada listesi var. Onların ne demek olduğunu ben şu anda bile bilmiyorum. İstersen gel şurada iki kelimeyle bunları anlatmak istersen. Fakat e, örneğin bir tanesini ben aktarayım. Bugünlerin çok standardı belki olarak gelebilir. Ama zamanında böyle şeyler yoktu. Kalpteki pil. Kalpteki pil uygulaması konusunda yine Nurhan ve arkadaşları e, bir öncülük ettiler. Türkiye pilleri getirdiler. Üniversitelerle beraber çalıştılar, doktorlarla beraber çalıştılar. Ve kalpteki pillerin uygulamasını ilk gerçekleştirenlerden biri oldu. Doğru aktarıyorum herhalde, değil mi? Ve diğer orada yazan konularda gene benzeri şekilde. Peki bir sonraki. Raif. Raif arkadaşımız, şimdi bu Raif'e de başka bir açıdan bakmak isterim. Yaşamı içerisinde şimdi hepimiz varız. Yani bazılarımız çok sivrilmiş vaziyetteyiz. İşte yüz üzerinden değerlendiriyoruz değil mi şu anda puanları? Puanlarınız kaç üzerinden değerlendiriyoruz? on mu dokuz, doksan? yüz, yüz. Bizim o zaman ondu. İşte on üzerinden hani böyle çok yukarılarda yer almazdı. Ee, Ama kimin ne olacağı belli olmuyor. İnsanlar yaşamın, hani vitesler var ya arabadaki vitesi ne zaman geçeceğini, ne zaman hızlanacağı fark edebiliyor. Ryan da onlardan bir tanesi. Lise yıllarını biraz rahat geçirdi. Üniversite yıllarında da bir hayli eğlendi. Sonra baktı ki bir aşamada e, bu yaşam böyle hızlı başını almış gidiyor. Bir şeyler yapması lazım. Ondan sonra yüksek bir vitese geçirip Amerika'ya gitti. Doktorasını tamamladı. Gördüğünüz işte kitap.